Dünya gittikçe tuhaflaşıyor. Doğal afetler, savaşlar, salgınlar. Bir sonraki krizin ne zaman geleceğini asla bilemeyiz. Bu yüzden bugün sizi gelecek dünya krizine hazırlayacağız. Bir diş sarımsağı şişelerden birine koyduk. Fasulyeyi 4 parmak ölçüsüyle ilk şişeye koyacağız. Sonra bir diş sarımsak daha koyup şişe dolana kadar tekrarlıyoruz. Ardından aynı işlemi pirinçle tekrarlıyoruz. Alüminyum folyodan bir top yapıp şişeye koyuyoruz. Bir parça pamuğu alkole batırıyoruz. Pamuğu şişenin içine yerleştiriyoruz. Sonra iki pamuğu yakıp kapakları alıp sıkıca kapatıyoruz. Mühürlemek için izole bant kullanıyoruz. Depolama tarihini ve 5 yıl sonraki son kullanma tarihini yazıyoruz.